Himmet, şu geçen pirinçlerin kız değil mi?
Ha. He o.
Çağır bakalım gelsin.
Ya ne yapacaksın?
Ya canım sıkıldı, oyun oynarız. Elinde de alışveriş poşeti mi ne var, bir şeyler almış herhalde, çağır sen.
Ne yapam ya?
Ya ben bir yarışma programı izledim, çok enteresandı. Sen çağır gelsin.
Eh, tamam çağırıyorum. Pirinççilerin kız. Kız. Heh gel bakalım. Ne o elindeki? Pazardan alışveriş mi yaptın sen? Getir bakalım onu. Heh, getir bakalım.
Himmet, hazır mısın? Oyuna başlıyoruz.
De hazırım bakalım.
Bak gözlerini sıkı sıkıya bağladım ha.
Ya görmüyorum görmüyorum hadi.
Görmüyorsun değil mi? Bu kaç söyle.
Beş.
Ha, tamam, görmüyorsun. Şimdi aç bakalım şu elini. Şimdi bunu yiyeceksin. Sonra ne olduğunu bana söyleyeceksin.
Bu hıyar ya.
Yahu ne hıyarı ya. Biber biber. Allah'ım ya Rabbim. Ver şunu.
Ya.
Rezil ettin. Al şunun tadına bak. Bakalım bunu kesin bileceksin.
Heh, bu biber işte.
Ya ne biberi ya. Hıyar hıyar.
Ya ne diyorsun sen bana?
Ya sana demiyorum be Himmet. O yediğin hıyardı diyor.
He nasıl hıyar bu? Biber ayrı, hıyar ayrı. Bunlar ne ya? Tatsız tuzsuz. Kız bir daha alma bunları aldığın yerden. Tamam mı? Bak git yerli biber al, yerli tohum al. Babana götür. Onları eksin. Böyle güzel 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 taze taze tatlı biber, marul, patates her şey çıksın. Onları yersin. Tamam? Hadi git bakalım.
Ya Himmet benim canım sıkılıyor ya. Biz de başka bir şey oynuyor.
Taş kağıt makas oynayalım mı?
Haydi oynayalım.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım he.
He sen kazandın.